Bir köfte yemek veya yememek sadece bir tercih mi? Yoksa küreselleşmeyle bağlantılı daha büyük genel bir konu mu? İlk olarak bir köftenin tabağımıza gelene kadar ki geçirdiği süreç karmaşık. Hayvan yetiştiriciliği, su, yem, enerji kullanılmakta. Aslında etin işlenmesi doğaya bir maliyet çıkarmakta. Üretim daha büyük ölçeklere taşındı. Dünyada her yıl üretilen gıdaların üçte biri israf edildiği bilinmekte. Üstelik de biliyoruz ki milyonlarca da aç var. Küreselleşmeyle birlikte gıda tedarik zincirleri arttı. Lojistik sorunları arttı ve israf daha büyük bir problem haline geldi. Et üretimi özellikle karbon ayak izi bakımından en yüksek sektörlerden biri. Küreselleşmeyle birlikte et tüketimi arttı. Bu da aslında çevresel sorunları büyüttü. Eğer tabağımıza tüketebileceğimiz kadarını alıp israfı önlemiş olursak, küreselleşme ve gıda israfının önüne geçerek çevresel etkilerle doğrudan bağlantılı. Unutmayın, küçük tercihlerimiz büyük fark yaratır. Peki bir porsiyon köftenin tabağınıza gelene kadar ki harcamış olduğu suyla çevreye etkisini hiç düşündünüz mü? Gelin ben anlatayım. Sığırın yetiştirilmesinde bir kilo et üretimi için yaklaşık on beş bin litre su harcanıyormuş. Bu hayvanın beslendiğini de unutmayalım. Bir sürü mısır, soya, arpa yiyor bu süreçte ve bunun için de büyük bir miktarda su getiriyor. Kesim ve işlem için mezbaneye geldi. Hayvanın temizlenmesi, işlenmesi ve paketlenmesi için yaklaşık beş yüz ila altı yüz litre su harcanmaktaymış. Tabii ki bunun yanında nakliye ve depo gibi birçok daha işlem de var. Hazırlandı, servis edildi, önünüze kadar da geldi. Sonuç olarak baktığımızda bir tabak köfte için iki bin beş yüz üç bin litreye yakın su harcanmakta. yirmi beş kere duş almanız ve kırk kere çamaşır yıkamanızla eşdeğer bir miktardır. Aslında o köfteyi yemek veya israf etmek şunu da düşündürtebilir bundan sonra sana. üç bin litre suyu atacak mısın yoksa kullanacak mısın?